Saçlarımızı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sıra yepyeni bir bölümle tekrar... Ne oldu lan? Evet. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sıra yepyeni bir bölümle tekrar karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle Roblox oynayacağım. Yanımda Pelin ve Deniz Mert var. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Hemen Roblox geçelim. Bir. Evet arkadaşlar geldim. Hoppa hoppa, ne haber? Oha lan ne oluyor, dur. Sen chat'i kapatayım. Bu arada arkadaşlar bakın yeni evim nasıl? Yeni evim demeyeceğim. Çünkü siz bunun da ilk videosunu seyretmediniz. İlk videosunu seyretmediniz demeyeyim. Ben video çekmedim açıkçası onu. Bilmiyorum arkadaşlar, unutmuşumdur. Evim böyle ağaç ev. Güzelleştireceğim bakın. Bu evin aynısının arkadaşımda var. Deniz Mert. Seni bir gezelim mi? Bakın. <laughs> Bu evi aklınızda tutun, tamam mı? Bu evi <laughs> komple.
Tamam, teleport olabilir. Ol olabilirsin.
Tamam. Bu evi <laughs> aklınızda tutun arkadaşlar.
Aynı ev.
Aynı ev. Aklınızda tutun bu arkadaşımın evi. Dı dırı dı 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 dırı dı dı dı.
<chuckles>
Ay, evet arkadaşlar. Tabii bu ev benim. Şaka yaptım tabii ki de bu ev benim. Değil mi Deniz Mert?
Ne?
Bu ev benim.
Hayır benim.
Oğlum yemiyor da ya. Arkadaşlar eğer böyle bir evin yapılmasını istiyorsanız kanala ne yapıyoruz? Like, abone. Oh my god.
Biri beni aileye invite edebilir mi?
Tamam. Bak şimdi PewDiePie gibi konuşacağım, tamam mı? PewDiePie gibi konuşacağım. Arkadaşlar bugün yüz bin, yüz bin mil, ay, yüz bin lan. Arkadaşlar bugün yüz milyon like gelirse beni çok mutlu edersiniz. PewDiePie arkadaşımızın şu anda yüz sekiz milyon abonesi var. PewDiePie böyle. Hello guys, hello motherfucker. <laughs> Şöyle, e, nedir onun adı? E, nedir onun? Ha. yüz milyon like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Öyle PewDiePie. Biz beş like. <laughs> PewDiePie ve ben. Benim uyumam lazım bu arada ya. Ben Deniz Mert'in evinde niye uyumadım ki?
Bana teleport olabilirsin. Ben uyuyorum şu an.
Bir insan söyler uyuyorum gelmek ister misin diye.
<laughs>
<laughs>
Ayı ayını kaldır lan buradan. Ben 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 uyuyacağım. <laughs> What? Şaka. Alo? Sesim geliyor mu şimdi?
Evet.
Ha, okey. Arkadaşlar oyundan attı ne bileyim. O, oğlum ben de oyunda dondu. Heh. Arkadaşlar valla çok özür dilerim, bir aksaklık oldu. Ne bileyim abi. Problem oldu ya. Anlamadım gitti ya. Yok git aşağı. Evet neredesiniz?
Ee, ben şu an evimdeyim.
Buradayız.
Ner?
Okula gidiyorum.
Okula mı?
Hafta
Sen okul büyüdüğünde okula mı gidiyorsun?
<laughs>
Büyüdüğünde okula mı başlıyorsun?
Bu arada ben okula geldim.
Bana mı hava atıyorsun ya?
<laughs>
<laughs>
Oh my god. Oh my gosh. Oh my god.
Bu arada Pelin bana teleport olur musun?
Ne?
Bana teleport olur musun?
Neden?
Bir şey göstereceğim. Hatta Aras sen de teleport ol bana.
Şu anda olmaz.
Bakın burada benim Dream Pet'im var. Neon Lunrox.
Sen bana mı hava atıyorsun? Aynısı bende de var. Gel göstereyim.
<laughs> Göster.
Gel. Gel buraya. Görüyor musun bak?
Çantanı, çantanı bir açsana.
Emin misin?
Çantanı aç.
<laughs> Emin misin?
Eminim.
Yok ben emin değilim.
Çanta-
<laughs>
Dıt dırıt dıt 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 dırıt dıt dıt.
Aa! <laughs>
Abi sana kızıyorum bana üç kere. Ay iki kere mi ne işte. Family isteği atıyor geri zekalı.
Direkt tüm back e, tüm tü- çantandaki her şeyi göstersene. Başka.
Bu ne ya?
<laughs>
Bunları ilk defa görüyorum.
Aa, chocolate milk'im mi var?
Aa, aa bunlar bende arta kalmış dur. Acıktım. Aa ben bunu niye yememişim ya gidip. Dur yiyeyim.
Ben de yiyeceğim.
Unutmuşum. Pelin bana biraz yiyecek atar mısın?
Ben, ben de sana atacağım, dur. Bunu verdim.
Yiyeceğim bitti.
Bir de elma vereyim.
Oo, marshmallow verdi. Nereden aldın kız bunu?
Bunu kamptan aldım. Bir de elma verdim.
Ay bir de kaçırmış. Elimde olanlar bunlar şu an arkadaşlar.
Ve
Sonra arabam yok.
bu arada bir de sana bir iyilik yapacağım.
Evet.
Büyütmen için sana Fennec Fox verdim.
Ne?
Büyütmen için sana Fennec Fox verdim.
Kimi büyütmek için?
Sana, sana pet verdim.
Beni takip etmiyor. Gel lan buraya. Ediyormuş. Ne haber yavrum? <laughs> Adı ne ya bunun? Newborn ne ya?
Videoda mıyız?
Hatta istersen bir şey daha vereyim. Bu da bu da uncommon ama olsun. Neredesin? Gel gel gel.
An Anka mı?
Veriyorum. Item from backpack.
Bu arada videodayız değil mi?
Evet.
Evet. O oha çok güzel.
Uncommon ama.
Ankam ne?
Uncommon yani en kötüden bir iyisi. Uncommon. Hiç duymadın mı?
Oo çok güzel. Bende bir tane de cat, kedi vardı. Onu da şey vermişti.
Bir de şurada bir tane starter egg var. Gördün mü? Starter egg var. Bunu al, al. Onu aç. İçinden kedi veya köpek çıkacak onun.
Aldım.
Onu büyüt. Onun görevlerini yap. Böyle bir tane, hatta şimdi az sonra bana teleport ol, tamam mı?
Bu arada
Bak şimdi. Ee, şeye gel, çantaya gel, çantaya gel.
Geldim.
Buradan pet, e, şu artı işaretine bas.
Bastım.
Yes de.
Yes dedim. Ee,
Bak şimdi bu pets tarafına git, pets tarafına git.
gittim.
Bak burada yumurtalar var paraya, paraya göre. Bak burada üç yüz elli liralık cracked egg var, en kötüsü. Burada altı yüz liralık pet egg var. Burada yedi yüz elli e, liralık fossil egg var, yani fosil yumurtası. Burada da en iyi kral egg, royal egg var, bin iki yüz elli lira. Aman pardon.
Sen sen hiç,
ama içinden
dört yüz elli.
sen hiç aldın mı peki bunu?
Bir, bu bin dört yüz elli liralığı hiç almadım. Ama içinden kötü şeyler çıkıyor onun. Ne kadar pahalı.
O ben şu fosilde senden kaç tane var fosil yumurtasında?
Ee, hiç yok.
Nasıl hiç yok? Daha demin vardı ya bir tane, anlamadım ben.
Ha. Yo, bende hiç yok.
Sen bir şey diyeyim mi? Şu anda benim hiçbirine param yetmiyor. Her ben bunun isteklerimi yapacağım şimdi.
E, aynen. Şimdi o hiç, hani sen hiçbirine paran yetmiyor dedin ya.
Oh! Evet.
Ondan sonra işte e, paran yettiği zaman o, o egg'ler e, alacaksın paranla. Aldıktan sonra görev e, görevlerini yapacaksın.
I need sleep. Oh! Bak bu uyumak da istiyor. Ben buna yatağı nereden bulacağım?
Ha, eve git.
Em,
İşte onları açınca içinden pet çıkacak onun.
Abi yemek de istiyor. Benim yemeğim de yok. Yatağım da yok.
Unutma, bu oyundaki en önemli şey pet.
Niye? Pelin sana ışınlanıyorum ben.
Yani
Bana biraz yemek ver.
hayır sakın, hayır sakın.
Işınlandım bile. Neredesin Pelin sen?
Bilmiyorum.
Ya Pelin! Oyun boş.
bana teleport ol, hemen bana teleport ol.
Çok geç öldüm.
Aa, böylece yatağa geldin.
Şimdi bu arkadaşımız yemek istiyor.
E, diyor
Benim yemeğim yok. Uyumak istiyor. Yatağım yok.
Bana teleport olabilirsin, ben evdeyim. Aa, tüm elmalarım falan gitti. Neyse ben de donat alayım o zaman buradan.
Ben şimdi bunu nerede yatıracağım peki?
Şu üst katta var.
ya ben neden habire düşüp duruyorum?
Bana teleport ol.
Ben neden habire
Ya da ne bileyim birine. Ben bunu nasıl yatıracağım bu arada?
öldüm? Heh.
Orada basıp ona ne?
Ben bu yumurta yatağa nasıl yatıracağım?
E, bas üstüne. Şunun bas, yatağın üstüne bas. Ya heh.
Bu arada bu arada benim
Aa uyuyor. Efendim Pelin.
bu arada, bu arada benim e, s- evimin son hali, yani evimin son mutfak halini e, görmek ister misiniz?
Bir dakika. Ondan önce şu suları depolayayım. Su ve yemekleri bir sürü kez depoladım.
Yemek yemek alabilir miyim biraz?
İstediğin kadar alabilirsin.
Senden.
Sonsuz orada yemek, benim masamdaki donatlar sonsuz, masamdaki şuradaki sular da sonsuz.
Şimdi ben buna nasıl yemek yedireceğim?
Ee, şuradan donatı al, donatı al. Donata bas.
Bastım geldi.
Ondan sonra e, üstüne bas e, şeyin, yumurtanın.
Bastım. Feed ve hat no var.
Feed, feed.
Feed'e bastım.
Hatch now dediğinde kırk beş Robux istiyor ve e, hiç görev yapmadan çat diye açabiliyorsun. Fakat gereksiz çünkü üç görevde zaten aç.
Tamam, şimdi benim uyumam gerekiyor. Uyuyayım hemen.
Bir e, e, yani onun gö- bir kere daha görevini bitirirsen o açılıyor. İçinden ne çıkacağını görüyoruz.
Yıkanmak istiyor bir de son olarak.
Ya dur, orada uyuyamazsın o yetişkinlerin.
Fark ettim onu.
Bu arada acilen gel. Açılacak şimdi yumurtan. Ne çıkacak?
Bunu yıkamam lazım.
Hadi gel. Yıka. Acaba içinden ne çıkacak?
Şimdi gel lan buraya. Neredesin o yumurta?
Şurada.
Basacağım. Feed tuşuna mı basacağım?
Yok yok. Ee, banyoya bas. Banyoya bas.
Sağ, ek. Okey, yıkanıyor. Lan bir bu da hast, bir de bu hasta oldu ha.
Ya bekle, şimdi açılacak o.
Ben de hasta oldum.
Ya dur, egg açılıyor. Egg açılıyor. İçinden pet çıkacak. Ar- Şu an petin çıktı. Ne çıktı? Dog.
Aa,
Zaten köpek veya kedi çıkıyor Starter Egg'den. Şimdi para biriktirip o üç yüz ellilik Crack Deck'i alabilirsin. Ona biriktir. O en ucuzu. Fakat ben e, e, o bu arada şimdi bana teleport ol.
orada şu anda ben
Bana teleport ol. Bana teleport.
bekle benim bekle benim yıkan bekle sakın tır- bekle dur. Benim önce yıkanmam lazım. Uyumam lazım.
Yıkan, sonra bana teleport ol.
Bir şey içmem lazım. Hastaneye gitmem lazım ve Hot Spring'e gitmem lazım.
İsterseniz benim evimin son halini görebilirsiniz. Tam olarak bitmedi ama. Yani bak bitti.
Oo, tamam.
Alo?
Efendim.
Ha, yok bir şey.
Duydum Pelin, geleceğim sana hemen. Hastaneye, acil hastaneye gitmem lazım bu arada benim.
Benim de hastaneye gitmem gerek. Ben hastaneye gideyim, sen bana teleport ol.
Tamam. Şu Buffalo'dan sonra bir de ben yıkanayım.
Yalnız benim e, hemen gelin çünkü benim e, kapatmam gerekiyor.
Kapaman gerekecek. Tamam, geliyorum.
Tamam dur. Şu yıkanmam bitsin. Hatta Friends'i açık tutuyorum. Yıkanmam biter bitmez hemen sana geleceğim.
Geldim. Wow. Wow. Çok güzel olmuş.
Şu an burası mı mutfak?
Evet.
Aha.
Oha!
Çok tatlı ya. Şu alt kısım özellikle çok güzel olmuş.
Önce
Bu arada burası hangi oda olacak?
Em, Burası hem bebekler için hem de ım, petler için bir oda olacak.
Pet odası. Hı? Anladım anladım.
Orası, ora- burası kız em, kız misafir banyosu olacak.
Kız banyosu. Şurası da erkek e, misafir banyosu olacak şu kısım.
Aha,
Pelin,
evet.
gitmeden bana içecek atar mısın? Şunları içeyim dur.
Tamam.
Bende arta kalmış birkaç içecek varmış. Onları içiyorum. Bekle, galiba atmana gerek kalmayacak.
Bu arada ben
Dur, atmana gerek yok.
Ah, tamam.
chocolate milk.
Görüşürüz o zaman.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Pelin çıktı.
Bay bay.
Denizmer sen çıkacak mı?
Yok, ben çıkmayacağım.
Aynen ya. Oha. Abi ya Pelin oyundan çıktığı için beni de evden attı şimdi. Ödüm patladı mı? Bay bay Pelin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Pelin çıktı arkadaşlar bu arada. Ama ben biraz para kasmam lazım. Bir tane sadece su ve bir tane elmayla hayattayım kanka. Aa! Ya bu kim? Yürü git Allah Allah.
Zıpla zıpla zıpla.
Gelmiş beni kucağına alıyor. Sen hastaneye mi gittin?
Evet.
Okey, ben sana teleport oldum. Şu kız benim peşimi bırakmadı ya, Allah Allah. Neredeydi lan oraya? Burada mıydı?
Buraya çıktığında şey oluyor. Dur ben sana altın elma vereceğim. Neredesin?
Buradayım.
Dur ben sana from hand. Bunu ye. Bunu yiyince iyileşiyorsun.
Biliyorum. İyileştim. Birkaç tane de beleşten alalım ya. Aha. Bana aile değilmişiz biz. Sana family isteği attım, kabul et. Gel. Şu an benim Hot Spring'e gitmem lazımmış. Ora neredeydi ya? He?
Hot Spring bu arada ben gidiyorum. Sen teleport olursun az sonra.
Oyunu bug'a sokma vakti.
<coughs>
Çok yaşa.
Sen de gör.
Geldim. Aa, benim üç yüz altmış bir liram oldu. Ben Oxbox olacağım. Bir bak gelsene.
Benim
Dur seni kucağıma alacağım.
dur dur benim şey de olsun ama.
Ya dur az sonra doldururuz onu. Bir şey göstereceğim sana. Daha doğrusu bir şey öğreteceğim. Bak şimdi hani solda Lunar New Year yazıyor ya.
Ne yazıyor?
Onun üstüne bas.
Lunar New Year.
Bas. Orada yes veya no var değil mi?
Yo, Next var.
Next de. Yes veya no'da o, bak buraya ışınlanıyorsun yes veya no. Yes deyince buraya ışınlanıyorsun, no de.
No dedim.
Ondan sonra bak şimdi. Burada o, bir Oxbox var. üç yüz elli lirayı alıyorsun ve oxlar çıkıyor. Mesela ben şu an alıyorum.
Ox ne kanka?
Aldım.
Ox ne?
Ox öküz. Bak açıyorum, hazır mısın?
Evet.
Açtım. Ne çıktı? Ox çıktı. Tam istediğim gibi. Ox.
Ama benim uyumam lazımmış. Gel hemen şu şeyi yapayım ben.
Ne yapacaksın?
Şu nedir onun adı?
Burada benim bufalom nerede?
I'm hungry. Ben acıktım da ya.
Ay ben uyumak istiyorum.
Hiç bitmiyor anasını satayım bunun masrafı.
Bu arada şey Healing Apple yediğinde de doyuyor. Hani altın elma var ya, onları yiyince de doluyor diye biliyorum.
Oğlum beni bekle bari. Ben senin arabaya binseydim.
Bekle, bana teleport ol.
Oldum. Dur dur. Arkandayım.
Burada hem uyuyabiliriz hem de yemek var. Bak burada marshmallow var.
Nerede?
Bak şu.
Okey. Uyuyorum şimdi. Kaç? üç yüz elli lira mı istiyordu?
E, üç yüz elliye Oxbox alıyorsun.
Ha. Bir beş tane öküz var değil mi sende? O öküzlere ne yapacaksın?
Efendim?
Şimdi sende beş tane öküz var değil mi? O öküzleri ne yapmayı planlıyorsun?
Ee, beş tane değil. Şu an on bir tane öküzüm var. Mega Neon yapmayı planlıyorum.
Toplam kaç tane güzel Megalodon yapıyorsun?
Ee, dört taneyi birleştirince bak izle. Bu cat. Baksana.
Ben göremiyorum ki hiçbir şey. Oyun bug'a girdi ha.
Bak. Bak bu neon cat. Parlıyor. Neon yaptığında dört taneyi birleştiriyorsun ve full grown yapmak zorunda kal. Ee, hani böyle petleri aldığında newborn falan oluyor ya.
Evet.
Onları full grown yapana kadar onu alabilirsin ama hiç gerek yok. Bak buraya hileli giriş var. Bak buraya yaklaş. Buraya yaklaş. Sleep de şuraya. Giriyorsun içeri zaten otomatik.
E nasıl çıkacağım peki?
Çıkmak için kapıya doğru dokunduğunda çıkıyor çat diye.
Ben içeride kalırım, boş ver.
Ya hayır, emin ol çıkarsın. Çat diye çıkılıyor. Ya yalvarırım hadi gel.
Tamam.
Ben uyu sen.
Uyu. Uyudum.
Tadadadam.
Aa, içeride kaldım.
Yo. Share, share screen'i görebiliyorum.
Evet. Abi onu unuttum ya.
<laughs>
<laughs> Yemiyor.
Şimbocum. Bu arada ben e, şunu çıkardım. Bu e, bu Adopt Me'nin en hızlı arabalarından biri.
Sen evde misin?
Arabanın üst kısmında bir binme yeri var.
Hangi ara-
Oraya binsene.
arabanın?
Bak şimdi. Şu an bana teleport ol. Hatta olmana gerek yok. Ben, buraya gel. Yanıma gel. Bana Bak yukarıda sit var.
Evet.
Yukarıdaki site bas. U de.
Bastım.
Bindin. Hadi eve gidelim.
Okula gidebilir miyiz okula?
Adopt Me'nin en hızlı ikinci.
Markete git, markete git, markete git, markete git. Arkada market, arkada, arkada. Ar arkadaki bina.
Neden ki?
Ben biraz yiyecek almam lazım.
Tamam. Ben kullanmıyorum.
Görmüşken halledim onu ya.
Bu arada şu an kullandığım araba çok zor alınıyor. Ve Adopt Me'nin en hızlı ikinci arabası. Bir dakika, şimdi yapacağım şeye izin ver.
Ne yapacaksın?
İzin ver.
Ne yapıyorsun?
Zoom'da bir şey gelmiş olmalı.
Evet. Approve and deadline.
Approve de, approve de. Pardon.
Niye?
Approve deme. Sağdaki neyse ona tıkla.
Deadline var, deadline.
Decline ve approve mu var?
Evet. Approve ve deadline.
Approve de, approve de, approve de.
Niye niye? Bu ne şimdi? Ekran kaydını bitirir mi peki?
Şimdi senin ekranını şey yapabileceğim ve bir şeye bakacağım.
Ne yapabileceksin?
Senin ekranını kontrol edebil kontrol edebileceğim ve e, bir şey yapacağım. Şimdi sana anlatmak çok zor olacak.
Anlat anlat.
Tamam, şimdi sağda bir yıldız var sağ altta.
Evet.
Ona, o, o yıldıza bas.
Bastım.
Aa, daha hiçbir şey gelmemiş. Bak sağ üstte bir yıldız yazıyor. O yıldızlar yükseldikçe bak şu yıldız şeylerini alabiliyorsun. Alta insene biraz. En alta. Bak,
Ben bir şey göremiyorum ki abi. Önümde şu şey var.
baksana Golden Egg var. Golden Egg'ten golden şeyler çıkıyor.
Tam da bir şey şu bana attığın isteği kaybet abi, bir şey göremiyorum ben şu anda.
Decline de.
Ha şimdi yapıyorum. Ne yapayım?
Baksana Golden Egg var değil mi?
Evet.
Sağ üstte sen üç yıldızsın. Günde e, günde üç yıldız falan kazanılıyor. altı yüz altmış çok zor. Ve e, o Golden Egg'i ben e, şeyle trade'le aldım ve içinden, daha doğrusu Golden Griffin bak.
Oha, onu bana verir misin? Benim olsun.
Çok acayip zor çıkan bir şey. Golden, golden bu.
Şeyi bana verir misin? Peki neydi öyle bir tane kedim vardı ya.
Kedi neon cat mi?
Evet.
Olmaz öyle şey. Çünkü çok, onu çok zor yapılıyor.
<laughs> Ha şimdi.
O yapmak uzun sürüyor.
Bye. Bye. Bye.
Ay paran gidiyor.
Bye. Bye.
Bu arada ben okula gidiyorum. Bana teleport olursun sonra.
Bye. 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 Bye.
Bye.
Bye. <laughs> Bye.
Bye.
Bye. Bye.
Teleport olabilirsin, okuldayım.
Bye. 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 Bu ne?
Aa. Okeydi. Aman okey ne, de nedir? Bu arada şey bitiyor Zoom.
Okey. O zaman videoyu kapatalım şimdi artık.
Evet, stop share yap. Ben yapayım hatta.
Dur. Bekle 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 dur. Bir. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Şu anda abone, abone olduğunuzu hissediyorum böyle. Hissediyorum arkadaşlar. Ee, baş
Abone olun. Like atın.
duyuyorsunuz. Tebrikler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.